Getir Büyük Bahar'ı taze taze sunar. Bahar yeni bölüm fragmanı, gerilimli ve duygusal müzik yükselir. Gitmiş. Nereye gitti bu kız? Kaybolan yalnızca bir beden değil, geride kalan herkesin iç huzuru. Her adımda çözülmesi gereken bir düğüm. Ama çözmeye çalıştıkça her şey daha da karmaşık hale geliyor. Parlacığım, Umay bugün sizi takip etmiş. Takip etmiş. Sessizce, bir gölge gibi. Gerçeğin adımları yavaşça yaklaşıyor. Bak, bir şey biliyorsan söyle kızım. Cevap versene, dilini mi yuttun? Bahar, kendi iç savaşında en derin noktalara iniyor. Kendimi çok suçlu hissettim, çaresizdim. Ama bu kadarını hiç yaşamamıştım. Umay'ın sessizliği sandığından çok daha büyük bir fırtınaya gebe. Onu cezalandırmak istemişsin, kendi yöntemince. Ama bu ceza herkesi vuracak kadar ağır. Ne oldu oğlum? Söylesene. Hem de ben çok kötü bir şey yaptım. Ve şimdi her şey tek bir isimde düğümleniyor. Umar, Umar, Umar. Bu isim tüm dengeleri alt üst edecek. Müzik yükselir. Sonra aniden kesilir. Bahar, yeni bölümüyle Salı günü sadece Show TV'de Getir Büyük Bahar'ı taze taze sunar.